Ömrünü eğitime adadı. Öğrencilerini bir an olsun unutmadı. 68 yaşındaki Vahit Aykurt hiçbir öğrencisini kendi çocuklarından ayrı görmedi. Emekli öğretmen yıllar sonra öğrencileriyle bir araya geldi.
Öğretmenlik yaparken yalnız derslerde onlarla birlikteydim. İdarecilik yaparken hep onlarla birlikteydim. Mutlaka odamın kapısını birileri gelip çalıyordu. Hatta hiç de kapatmıyordum zaten.
Aykurt, Samsun'da başladığı öğretmenlik mesleğini 41 yıl boyunca severek yaptı. Mersin İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş, öğrencilerine özlem duyan Aykurt'a sürpriz yaptı.
Öğretmenimize bizim milletimiz ve ülkemiz adına teşekkür etmek bir şükran borcumuz zaten.
Vahit Aykurt'u en son görev yaptığı okula götürdü.
Gel hocam.
Siz...
Bugün burası size ait. Hocam buyurun. Lütfen.
Tarsus Şehit Fazlı Kalaycı Ortaokulu öğrencileri emekli öğretmeni kapıda karşıladı. Aykurt'un öğrencileri ise eski günlerdeki gibi sınıfta öğretmenlerini bekledi.
Vahit Aykut'un en son görev yaptığı okuldayız şu anda. Onu bugünkü öğrenciler karşıladı öncelikle. Şimdi ise büyük sürpriz için sınıfa çıkıyor. Ve işte o heyecanlı an, yıllar önce bu sınıfta ders yapıyordu Vahit Hoca ve o öğrencileri de burada onu bekliyor. Şimdi buluşma anı.
Aa, Mustafa merhabalar. Yok. Yok. Merhaba arkadaşlar.
Hocam, hoş geldiniz.
Ya teşekkür ederim. Bu bana hazırlanmış müthiş bir sürpriz. Yani bunun adı sürpriz mi olur, başka bir şeyler mi? Sizi görmek ne kadar güzel biliyor musunuz?
Sayın Hocam 657 Baykal Başdemir Cumhuriyet Lisesi.
Aa. <laughs> Telefonla görüşmeleri hatırlıyorum seninle. Aa, işte benim kızım burada.
Vahit Aykurt'un kimi öğretmen, kimi doktor olan öğrencileriyle buluşmasında duygu dolu anlar yaşandı.